Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim ve bugün sizlerle birlikte Bedwars'lara kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu aralar Bedwars'ta bu balta kullanma olayına bayağı bir sardım. Baltayı kullanınca gerçekten rakipler yani rejenerasyon kafalı falan olsa bile bir iki tane kritikten sonra diyorlar ki benim canım 1'e indi, kaçmam lazım. <laughs> Benim canım 1'e 2'ye indi, kaçmam lazım abi. Ama baltayı sonradan alırız. Şimdi birazcık şey yapalım abi. Gelelim. Hatta şimdi alabilirim ya. Şimdi alabilirim. Evet, şimdi alabilirim. Varmış şimdi. Bir sürü malzememiz varmış. Şimdi gelelim. Buradan şunu aldık. Bunu aldık. Sonra geldik. Bunu aldık. Sonra geldik. Şunu aldık. Şunu aldık. Sonra geldik. Bir tane şundan aldık. Sonra geldik. Bunlardan aldık. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Gidiyoruz abi. Bunu da getirdik. Bunu da getirdik. Şunları da şöyle yaptık. Hadi gidelim. Bizim takım. Bizim takım arkadaşımız duruyor öyle. Abo. Bizim takım arkadaşı duruyor öyle. Ne yapacağız biz şimdi? Ne yapacağız ki böyle? Dur bakalım. Dur bakalım. Bir terakotayla kapattı burası. Burası neyle kapattı? Hiçbir şey. Burası neyle kapattı? Diamondları almak istiyor. Öyle diyorsunuz. Öyle diyorsunuz. Tamamdır o zaman ben ne yapayım? Ben şöyle bir şey yapayım ya. Ben şöyle bir şey yapayım. Ben diğer diamondları da bir almak istiyorum da. Burayı alsam mı acaba ya? Şurayı ben bir alayım. Burayı ben bir alayım. Burayı ben bir alayım. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle bir gelelim. Bunları da aldık abi. Ondan sonra geldik buradan da böyle yaptık abi. Diğer tarafları da alalım abi. Bir sürü elmasımız olsun abi. Ondan sonra bakarız. Yani onlar da yaptılar. Oo, tahta falan da kapatıyor bunlar. Tahta kapatıyorlar. Bunlar hiçbir şey kapatmamış. Bunlar galiba biliyor. <laughs> Hiçbir şey kapatmadı galiba biliyor. Mantık benim mantık evet. Ya çünkü ben de bir şey kapatmıyorum yani. Kırılırsa kırılsın mantığı ile şey yapıyorum, oynuyorum yani. Mesela direktman yol yapmaya da karşı değilimdir ben. Öyle direktman yol yaparım. Koşarak gelsin adam base'e yani. Geliyorsa gelsin. Oyunun finalinde kesebiliyorsa kessin yani. <laughs> Oyunun finalinde alabiliyorsa alsın yani, sorun yok. Yani en fazla şunu şöyle bir kapatırız. He, baktım rakipler benimle uğraşıyor. O zaman otururum tahta, terakota falan filan. Hepsini kapatırım işte o zaman. O zaman tahta, terakota falan hepsini kapatırız. Şu arkadaşlar diğerlerine göre bir tık daha iyi gibi sanki. Ben bu arkadaşlara şöyle bir merhabalar diyeyim. Değil mi? Demeyeyim mi? Diyeyim mi? Siz bir gelsenize bakayım bir. O ne yaptı? Orayı alacak mı? O ne yaptı? Orayı aldı. Evet. O orayı aldı. Siz ne yaptınız? Siz ne yaptınız abi? Siz de burada kaldınız galiba. He. TNT ile mi? Olmaz öyle. Olmaz öyle. Olmaz olmaz. Niye öyle olsun ki? Dur bakayım bir. Heh. Şöyle bir geldik abi. Tamamdır.
Merkeze almaya devam ediyoruz. Bu ne yaptı? Bunda hiçbir şey yok abi. Bunda hiçbir şey yok. Biz gidelim. Böyle bir ne yapalım? Aa, benim takım arkadaşım oyundan çıkmış. E işte öyle dursaydın sen ben bedavadan oyun kazandıracaktım. Baba gel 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 gel. Gel. Gel gel. Geldin. Gelmedin. Gelmek istemiyor musun buraya? Niye gelmek istemiyorsun? Niye gelmek istemiyorsun? Gel. Geldin. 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 Evet. Niye? Niye öyle oldu? Niye bana öyle şey yaptınız, öyle gelmek istemediniz bir türlü? Bu arkadaşımız diğerlerine göre bir tık daha iyi oynuyor. Bir ateş topum olsa şimdi buradan pıt diye atardım da işte ateş topu da yok, almadık. Ateş topu da yok, almadık abi. Biz ne yapalım? Şöyle bir gidelim. Bir pearl alalım. Bir setimizi yükseltelim. Bak şöyle. Set yükselt artı pearl al. Sonra kılıcı yükselteceğiz. O da aklımızda zaten. O da aklımızda da. Şimdi ateş topunu kaça alıyoruz biz abi buradan ve nereden alıyoruz ateş topunu? Şuradan 5'e alıyoruz. 2 ateş topu alalım. 2 ateş topu alalım. Geldiniz, bravo, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ne kadar da iyi oldu gelmeniz gerçekten yani. Evet. Wow. <laughs> Oyundan mı çıktı? Ha, elendi. Elendi, elendi abi, elendi. Evet, elendi ya. Şunu şöyle yapalım. Bunu da böyle yapalım. Geleceksen buyur gel. Gel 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 buyur gel. Öyle hemen niye geliyorsunuz ki üzerime? Ben onu anlamadım zaten. Gelmeyin. 4 kill. Mükemmel win. Oyun devam ediyor abi. Hadi bakalım şimdi hemen buradan fırına doğru gidelim. Heh, takım arkadaşım varmış bu sefer. <laughs> Takım arkadaşım varmış. Tamamdır, iyi oldu, iyi oldu. Şimdi hemen biz ne yapalım biliyor musunuz? O zaman deri set, rejenerasyon kafalık, demir kılıç yapalım. Sonra bir merkeze gidelim. Değil mi? Evet, bir merkeze gidelim sonra. Ya bak buradan yaptın. Şuradan geldim. Bunu da aldın. Sonra bunları da aldın. Sonra geldin bunu aldın, bunu aldın. Sonra geldin şunları aldın. Ve gidiyorsun merkeze. Hem demir kılıcın var hem baltan var. Yani kardeşim bence gayet yeterli. Bence gayet iyi oldu. Hem balta var hem de bunlardan var kardeşim. Çok da iyi oldu bence. Ne yaptınız? Morlara bak. Morlara bak. Morlar. Siz iyisiniz he. Morlar. Siz iyisiniz, iyisiniz. İyi gördüm ben sizi, iyi gördüm, iyi gördüm. İyi gördüm ben sizi, iyi gördüm, iyi gördüm. Bu bedi kırıldı, adam hiç umursamadı bile gerçekten. Kardeş, sizin bedeniz kırıldı, hiç umursamadınız bile. Hemen buradan şu tarafa doğru gidelim abi. Şu diğer morlu iyi oynuyor gibi sanki. Tam emin değilim. Bakacağız, ona bir karar vereceğiz. Biz neyiz? Kırmızıyız abi. Şuradan şöyle yapalım. Buradan bir rejenerasyonlarımızı basarız hemen. Ya da demir setimizi alırız hemen. Bilmiyorum. 20 tane gold'u hemen elde edebilirsem zincir setimizi artı rejenerasyonlarımızı basacağım.
Evet, elde ederiz gibi duruyor şimdi. Dur. Tam elde ettik gibi gözüküyor. Bunları böyle bir yapalım. Evet, yaptık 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 yaptık. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Hatta buraya da bir tane altı elma boşluğu yapalım şöyle bir. Altı elma boşluğu olsun orası da. Burası da böyle oldu. Burası da geldi şöyle oldu. Şunlar da böyle geldi abi. Bunlar gerekli eşyalardı. Base'imize hemen dönmemiz gerekiyorsa hemen döneriz abi. Sıkıntı yok. Rejenerasyonlara bastık. Bizimki de koruma keskinliği basarsa mükemmel olur. Şu bir tık iyi oynuyor. Şu bir tık iyi oynuyor galiba. Altı elma yedik. Baltayı bir çektik. Gelecek misin? Geleceksen gel buyur. Öyle yok. Öyle yok. Geleceksen gel. İneceksen in oraya. Fall damage almazsın, merak etme. 1-2 blokluk yerden fall damage alsan da pek bir şey değişmez zaten. Evet, blok koyuyorsunuz. Blok koyarak mı oynuyorsunuz? Blok koyarak oynuyoruz, evet. Blok koyarak oynuyoruz. Biz de baltayla şöyle yapıyoruz, biz de baltayla. Biz de baltayla ne yapalım işte? Biz de baltayla böyle yapıyoruz işte, ne yapalım? Öyle oyun oynuyormuş böyle. Bak bir dakika, o zaman şöyle yapalım. Biz hızlanıyoruz o zaman. Gel bakayım, gel gel gel. Geldin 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 geldin. Evet. Bu nasıl bir oyun tarzı? Yani bu nerenin oyun tarzı? Bu nasıl bir oyunculuk? Yani bana göre değil. Blok koyacaksın. Adamın geliş önüne şöyle 2-3 tane koyarsın. Engellersin. Yandan şöyle vurmaya başlarsın. Şöyle sağdan soldan vurmaya başlarsın. Keskinlik geldi galiba. Koruma geldi mi? Koruma yok. Tamam dur o zaman ben bizimki madem basıyor koruma keskinlikleri. Ben o zaman ne yapıyorum? Demir set, diamond kılıç ve bunun gibi birçok güzel eşyayı alıyorum. Kazma da alacağım. Kazma da almam lazım. Kazma da almam lazım abi. Bir dakika dur o zaman. Şunu şuradan aldım. Bunu da buradan aldım abi. Bunları da böyle aldım abi. Çok da iyi oldu. Gerçekten şu anda oyunun en sağlam oyuncusuyuz. Oyunun en sağlam oyuncusu olduk abi. Şimdi o zaman bir tane de şöyle şunlardan almalıyız. Evet, sonra blok almalıyız. Sonra rejenerasyon totemi almalıyız. Bence gayet iyi olduk. Bence gayet iyi olduk abi. Bence gayet süper olduk. Şimdi o zaman ne yapıyoruz? Şöyle arkadaşlara doğru bir merhabalar diyelim. He, dur ateş topu falan da almadık biz ama. Şöyle. Usta merhabalar. Ben baltayla vurmayayım. Şöyle kılıçla vurayım. Hazır diamond kılıcımızı da almışız. <laughs> Şimdi o zaman ne yapıyoruz biliyor musunuz? Aha, pearl attı bizimki. Bizimki pearl attı. Bak burada burada bak. Bizimki burada. Ama adamı görmüyorsun ki sen. Bizimki orada. Bizimki sizi kırıyor. Bizimki sizi kırdı. Bizimki sizi kırıyor. Bizimki sizi kırıyor. Onu gördün mü? Bizimki sizi kırıyor. Ha, ben kazma da almamışım bu arada. <laughs> Bizimki sizi kırıyor. Burası ne kaplı? Oo bir dakika dur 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 dur, yapma yapma öyle bak. Balta çok kuvvetli. Balta gerçekten çok kuvvetli ama kullanmasını bilirsen. Bir de ben balta kullanmak istiyorum şimdi. Evet, bir de bir balta kullanalım şöyle. Bir balta kullanalım. Bizimki nasıl olsa kırıyor. Geldiniz mi? Geldiniz. Evet gel. Bak balta öyle kullanmaz. Balta örnek kullanımı böyledir işte. Baltanın örnek kullanımı böyledir.
Örnek balta kullanımı. <laughs> Geldin. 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 Evet bir dakika dur. Aa, spawn protection'ınız varmış. Şöyle bir kritik. Yine normal vuruş. Kırsan artık. Kırmıyor. 2 saattir kırmadı. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Geldi, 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 geldi. Geldi, geldi, geldi. Geldi, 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 geldi. Mükemmel ya. Balta kullanımı gerçekten çok harika bir şey. Ben bir altı elma yiyeceğim. Boşuna mı aldım bunları? Bunları boşuna mı aldık kardeşim? Bunlardan şöyle yapalım işte. Evet balta. <laughs> Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? <laughs> İşte bu. 10 kill de buradan kardeşim. Güzel windi, iyi windi. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve balta gerçekten çok iyiydi kardeşim. Let's go.